Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bu benim son videom arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar. Bu siteyi arkadaşlar YouTube abone kazanma, beğeni, izlenme gibi durumlarda kullanabilirsiniz. Şimdi sitemizi şöyle göstereyim. Kaydola tıklıyorsunuz. Kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra giriş yapa tıklıyorsunuz. Ben robot değilim yapalım. Girişimizi yapalım abicim. Evet. Burada sizinle ilgili istatistikler var. Toplam etkinlik 2. Sitede yapılan etkinlik 131 falan. Burada duyurular var. Buraları okursun. Şimdi burada menü var. Menüye tıklıyorsunuz. Benim 200 jetonum var. Burada sayfa ekleyebilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? Instagram takipçi, YouTube otomatik video 200 saniye, TikTok takipçi, YouTube organik, YouTube organik beğeni, YouTube organik izlenme 60 saniye. Yani videonun 60 saniye izlenir. YouTube abone. Bak bu çok güzel. YouTube videonuzu izliyorlar, abone oluyorlar. YouTube izlediğin kadar kazan var ve YouTube 18, YouTube organik izleme 118 saniye var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya URL'yi, buraya başlığınızı, buraya da jeton türünü yazıyorsunuz. Evet, ne kadar çok o kadar çok çok izlenir. Yani ne kadar çok izlenirse sizin o kadar çok kredi kesilir. Yani en az 150 jetonmuş arkadaşlar burada. Tamam mı? Burada eklediğiniz sayfaların ne kadar tıklandığını, ne kadar izlendiğini görebiliyorsunuz. Tabii ben eklemediğim için göremiyorsunuz. Evet. Burada link kısaltma ekleyebilirsiniz. Ama çalışmıyor herhalde. Banner ekle. Burada da banner ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani reklam verebilirsiniz siteye.
Jeton kazan kısmına geliyorsunuz. Görev yap kısmı var. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Buradan kanıt gösteriyorsunuz, gönderiyorsunuz ve size hediyesi veriyor. Ne diyor? Linke gidin diyor. Karşınıza çıkan ilk videoyu tıklayın diyor. Videoyu 4 dakika izleyin diyor. Abone olun diyor. Like atın. Video ile alakalı 5-10 dakika kelimelik yorum yapın. Son ekran görüntüsünü alıp hızlıca resim olarak yükleyin diyor. Ve burada da ödülünü verirsin diyor. Ne kadarmış? 2500 jeton. Burada da diğer kampanyaları görüyorsunuz. Jeton kazan var. Link genç var. Çalışmıyor şu anda. YouTube otomatik video var arkadaşlar. Bura 60 saniye, 180 saniye izlediğin kadar kredi. YouTube izle, abone ol. YouTube beğeni, YouTube yorum bakalım. Örnek vereyim bakın. Her 30 saniyede 10 coins kazanıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik video. Evet, buna başlıyorsunuz, basıyorsunuz, otomatik izliyor. Tamam mı? Jeton kazan, başka ne var? Instagram takip var, Instagram beğen var, TikTok var. Bura ana sayfa. Evet. Benim şu anda 200 jetonum varmış arkadaşlar. Tamam mı? Evet, buraya gelip jetonlarınızı paraya çevirebiliyorsunuz. Bakalım 200 jeton ne kadar ediyor. Evet. Evet, minimum 8000'miş. O da 1 TL diyor. Hemen paranızı buradan çekebiliyorsunuz. 10 TL olunca Papara hesabınızı, IBAN'ınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Papara IBAN'ınızı. Ad soyad Papara. Papara ve bankalar arkadaşlar. Minimum para çekme talebi 10 TL'dir. Ödeme talebi yapabilmek için en az 100 etkinlik yapmanız zorunda, 100 etkinlik yapmanız gerekiyormuş. Ödemeler 2 gün içinde yapılmaktadır. Ancak olası durumlarda ödemeler bir haftaya kadar sürebilir diyor. Evet.
Başka ne var? Para çekmeyi gösterdik. Buradan isterseniz oyunlarla ilgili bak UC alabilirsiniz. Steam kodu alabilirsiniz. Valorant. Bu ne lan? Wolf Type. Ondan sonra ne var? Başka da bir şey yok. Buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bakiye yükleyebilirsiniz. Ben uğraşamam diyorsanız. Buradan kripto parayla para yatırabilirsiniz arkadaşlar. Buraları okursunuz. Bakiye yükle, jeton satın al. Buradan jeton satın alabilirsiniz arkadaşlar. 5 TL, 2500 jeton 5 TL'ymiş. 5000 jeton 10 TL. 10.000 jeton 19 TL. Burada jeton alıp yani hiç uğraşmazsınız. Buraya gelip jeton alırsınız. Jetonlarınızı da YouTube abone izlenme kazabilirsiniz buradan. Evet. Çekiliş varmış. Evet. Bak burada da çekiliş katılım ücreti 2 TL'ymiş. Bir kullanıcı aynı çekilişe sadece bir kere katılabilir. Çekiliş sonuçları herkes katıldıktan sonra saat akşam 20'de açıklanırmış. Sistem otomatik seçilir diyor. Ödül 10.000 jetona 1100 mü? 10.000 öyle bir şey jeton veriyormuş arkadaşlar. Yok ne kadarmış? 1100 1010 1000 öyle bir jeton veriyormuş arkadaşlar. Param olmadığı için ben katılamıyorum işte. Destek kısmı var. Bir sıkıntı yaşarsanız buraya yazın. Yorumlarda bana yazmayın. Günlük bonusu mutlaka alın arkadaşlar. Burada 25 tane sayfa beğenmeniz ve takip etmeniz gerekiyormuş. Ödülleri almak için. 250 etkinlikte 1000 jeton ve yaptığınız görev sayısınca daha fazla jeton kazanıyorsunuz arkadaşlar. Premium üyelik var. Burayı anlatmayacağım. Gelip incelersiniz. Ödeme kanıtları da var. Kupon kullan var. Eğer kuponunuz varsa buradan kupon kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ödeme kartları da görebilirsiniz.
Sezer Dede çekmiş. Toplam arkadaşlar 215 TL'ye 25 kuruş ödenmiş. Burada da ödeme kartlarını görebiliyorsunuz. Böyle bir banka var mıymış be? Bakın Papara'ya yatırmışlar. Tamam. Evet. İşte buraya şöyle bir görev yapalım ya. Şöyle tıklayalım. Şöyle jeton kazan. YouTube otomatik video. Şöyle tıklıyorsunuz. Böyle 200 saniye izleyip otomatikmen size hediyenizi veriyor arkadaşlar. 60 saniye var. Burada 60 saniye izleyip size jeton veriyor arkadaşlar. Evet. Başka da var. Oh. 118 saniye var. Oo, burada jetonlar bayağı yüksekmiş. İzlediğin kadar diyor. Tamam. Abone izle, ha bak, izle abone ol bak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu benim son videomdu. Kendinize kanala abone ol, bildirimleri aç, beğen ve paylaş. Bunun gibi bir sistem daha tanıttım. O da kanalda mevcut. Bu var. Bak bunu tanıttım. Bir tane kripto para ödeyen o site var. Bir de abone.com adlı bir sistem var. Onları YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.